Aşağıdaki düzlemsel şekillerden hangisi verilen geometrik cisimlerin hiçbirinin açılımında yoktur demiş. Karesel bölge, bakın arkadaşlar bunların her biri gördüğünüz gibi bir karedir. Bu vardır. Daire şurada gördüğünüz gibi birinci daire. Burada da ikinci daire var. Bu da var. Dikdörtgensel bölge arkadaşlar, şu silindiri açtığınız zaman şuradan yırtın. Tutun bir tane silindiri yırtın. Açtığınız zaman şurada bir dikdörtgen şeklinde bir şekil çıkacaktır ortaya. Ya da bir kağıdı tutun siz silindir şekline getirin. Boru şekline getirin arkadaşlar. O yaptığınız kağıttan yaptığınız boru bir silindirdir. Biz o boruyu yapmadan önce kağıt neydi? Dikdörtgendi. Yani dikdörtgensel bölge vardır. Fakat üçgensel bölge yoktur. Hocam burada bir üçgene benzer bir şey var. Arkadaşlar üçgene benzer bir şey var ama altında düz bir çizgi yok bunun. Altında silindir var. Yani bunun aslında açılımı şu şekildedir. Şu şekildedir arkadaşlar. Yani böyle düz bir çizgi olmadığı için bunu bir üçgen kabul edemem. Cevabım Edirne.